Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve habibi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan, hiçbir şeye benzemeyen yerlere, göklere, arşa, kürsüye, hiçbir yere, hiçbir mekana ve hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, akla ve düşüncelere gelen hiçbir şeye benzemeyen Allah'a hamdolsun. Rasullerin sonuncusu, gözlerimizin nuru, başlarımızın tacı Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Allah için niyet etmeyi hem kendime hem sizlere hatırlatıyor ve ilmihal derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. قال المؤلف رحمه الله: وَلَا يُبْتَدَأُ وَلَا يُخْتَتَمْ. En son dersimizde Yüce Rabbimizin kelam sıfatı hakkında konuşmuştuk. Dedik ki Yüce Rabbimizin kelam sıfatı da bütün sıfatları gibi ezelidir, başlangıçsızdır. Çünkü Yüce Rabbimizin zatı yaratılmışların zatına benzemediği gibi sıfatları da yaratılmışların sıfatlarına benzemez. Fiilleri de yaratılmışların fiillerine benzemez. O halde Yüce Rabbimiz ezelidir, başlangıçsız, sonradan olmuş değildir. Çünkü sonradan olan bir şey yaratılmıştır. Yaratılmış olan da ilah olamaz. Yaratılmış olan bir şey başka bir şeyi yaratamaz. O halde Rabbimiz Celle Celaluhu yaratılmış değil, yaratandır. Onun kelam sıfatı da diğer bütün sıfatları gibi ezelidir. Yüce Rabbimizin zatı da bütün sıfatları da ezelidir. Celle Celaluhu. O halde Rabbimizin sıfatları yaratılmışların sıfatlarına benzemez. Rabbimiz görendir dediğimizde Rabbimizin görmesi gözle veya başka bir aletle değildir. Ancak biz görmek için göze ihtiyaç duyuyoruz. Rabbimiz her şeyi işitendir dediğimizde Rabbimizin işitmek için kulağa veya başka bir alete ihtiyacı yoktur. Ancak bizlerin işitmek için kulağa veya yardımcı aletlere ihtiyacımız vardır. Rabbimizin kelam sıfatı vardır dediğimizde ise Rabbimizin kelam sıfatı sesle, harfle, lügatla değildir. Çünkü sesi de, harfleri de, lügatları da yaratan Allah'tır. Harf, ses ve lügat kavramı yokken, henüz yaratılmamışken Yüce Rabbimiz ezelde mütekellimdi, kelam sıfatı vardı. Şimdi okuduğumuz ibarede ise Yüce Rabbimizin kelamının başlangıcı ve sonu yoktur. Onun kelamında başlangıç ve son yoktur. Bizim kelamımız gibi değil. Yani bizler bir kelimeyi telaffuz ettiğimizde, mesela baba dediğimizde önce B harfiyle başlıyor, sonra B harfi bitince A'ya geçiyoruz, A bitince B'ye geçiyor, B bitince ikinci A'ya geçiyor ve baba lafzını telaffuz etmiş oluyoruz. Yani ardışık harflerle telaffuz ederek konuşuyoruz. Yüce Rabbimizin kelamı böyle değildir. Çünkü ses ve harfle değildir. وَلِذَٰلِكَ bundan dolayı لَا يُقَالُ عَنِ اللّٰهِ نَاطِقٌ. Yüce Allah hakkında natıktır denmez, nutk etti denmez. لِأَنَّ النُّطْقَ لَا يَكُونُ إِلَّا بِحَرْفٍ وَصَوْتٍ. Çünkü nutuk ancak harfle ve sesle olur. Ne demiştik? Yüce Rabbimizin kelam sıfatı harf ile değildir, ses ile değildir. Bundan dolayı ona nutk etti veya natık denmez. Vallahu la yetekellemu biharfin ve savt. Yüce Rabbimiz harf ile veya ses ile tekellüm etmez. Bel yukalu mutekellimun. Yüce Allah hakkında mütekellim denir. Yani kelam sıfatı vardır denir. لِأَنَّهُ يَتَكَلَّمُ بِكَلَامٍ لَيْسَ بِحَرْفٍ وَصَوْتٍ. Çünkü Yüce Rabbimiz ses ve harfle olmayan bir kelam ile tekellüm eder. Celle Celaluhu. El-Kur'anu ve't-Tevratu vel-İncilu ve'z-Zeburu ve sairu kutubillahi in kusida biha'l kelamu zâtiyyu fehiye ezeliyetun leyset biharfin ve la savt. Kur'an, Tevrat, İncil, Zebur vesaire Rabbimizin indirmiş olduğu bütün semavi kitaplardan Allah'ın zati kelamı kastedilirse bu ezelidir, harf ve sesle değildir. Bunu tam anlamıyla anlamak için bu dersin sonuna kadar dinlemen gerekiyor kıymetli kardeşim. Ve in kuside biha'l lafzul munezzelu, eğer Kur'an, Tevrat, İncil, Zebur vesaire semavi olan kitaplardan Allah'ın zati kelamı değil de indirilmiş olan lafızlar kastedilirse, ellezî ba'duhu bi lugatil arabi, ki o indirilmiş olan lafızlar, yani o kitapların bazısı Arapça lügatıyladır ve ba'duhu bil İbraniye, bazısı İbranicedir ve ba'duhu bis Süryaniye, bazısı da Süryanicedir. Fehuve hadithun mahlukun lillah. Bütün bu kitaplar hadistir, yaratılmıştır. Onları Allah yaratmıştır. Lakinneha leyset min tasnifi melekin ve la beşer. Ancak Kur'an-ı Kerim olsun vesaire bütün semavi kitapların orijinal halleri olsun, onları ne bir melek ne de bir beşer yazmış değildir. Ve hiye ibaratun anil kelami zati. Bu semavi olan kitaplar zati olan, Rabbimizin zati olan kelamına delalet eden ibarelerdir. اَلَّذ۪ي لَا يُوصَفُ بِأَنَّهُ عَرَبِيٌّ وَلَا بِأَنَّهُ عِبْرَانِيٌّ وَلَا بِأَنَّهُ سُرْيَانِيٌّ. Rabbimizin zati kelamı ise ne Arapça ile, ne İbranice ile, ne de Süryanice ile, ne de başka bir lügatla vasfedilemez. Çünkü Rabbimiz zatı ve sıfatları olarak başlangıçsız ve ezelidir. Ancak Arap milleti olsun ve onların lügatı olan Arapça olsun yaratıldı. Arapça henüz yaratılmadan, aynı şekilde İbranice ve Süryanice yaratılmadan Yüce Rabbimizin kelam sıfatı vardı. O halde Yüce Rabbimizin kelamı hakkında Arapçadır denmez, İbranicedir veya Süryanicedir denmez. Celle Celaluhu. Ve kullun yutlaku aleyhi kelamullah. Rabbimizin ezeli olan ses ve harfle olmayan kelamına Allah'ın kelamı denilir. İndirilmiş olan lafızlara da, yani Kur'an-ı Kerim, İncil, Zebur, Tevrat vesaire semavi kitaplara da Allah'ın kelamı denir. Ey enne sıfetel kelamil kaimete bizatillah yuqalu leha kelamullah. Rabbimizin Zati kelamı olan Rabbimizin sıfatlarından bir tanesi olan el-kelam sıfatına kelamullah denir, Allah'ın kelamı denir. وَاللَّفْظَ الْمُنَزَّلَ الَّذ۪ي هُوَ عِبَارَةٌ عَنْ كَلَامِ اللّٰهِ الذَّاتِيِّ الْأَزَلِيِّ الْأَبَدِيِّ يُقَالُ لَهُ كَلَامُ اللّٰهِ. İndirilmiş olan lafızlara da Allah'ın kelamına delalet eden manasında Allah'ın kelamı denir. Yani Allah'ın kelamı Allah'ın zati olan kelamı hakkında da kullanılıyor. İndirilmiş olan lafızlara, Kur'an'a da Allah'ın kelamı diyoruz. Hangi manada? Allah'ın kelamına delalet eden manasındadır. فَتَبَيَّنَ اَنَّ الْقُرْآنَ لَهُ اِطْلَاقَانِ اي lehu ma'neyen. O zaman şu durum ortaya çıkıyor ki Kur'an dendiği zaman, El-Kur'an dendiği zaman bunun iki tane manası vardır. Burayı iyice anlamak gerekiyor. El-evvelu, birincisi, itlakuhu alel kelami zati ellezî leysa huve biharfin ve la savtin ve la lugatin arabiyyetin ve la gayriha. Ne dedik? El-Kur'an dendiği zaman bunun iki tane manası var. Birincisi Rabbimizin zati kelamıdır. O da harf, ses, lügatla değildir. Ne Arapça ne de başka bir lügat ile değildir. Ve thani, Kur'an dendiği zaman ikinci manası ise itlakuhu alel lafzil munezzeli, indirilmiş olan lafızlara da Kur'an denir. Ellezî yakra'uhul mu'minun, ki o indirilmiş olan lafızları biz müminler olarak, Müslümanlar olarak okuyoruz. O halde El-Kur'an dendiği zaman bunun iki manası var. Bir, Allah'ın zati kelamı ses, harf ve lügatla olmayan kelamına deniyor. Yine Kur'an denir, indirilmiş olan lafızlar anlamındadır ki o lafızları biz müminler, Müslümanlar olarak okuyoruz ve bu indirilmiş olan lafızlar Allah'ın ezeli kelamına delalet edendir manasında Allah'ın kelamı diyoruz. Ve takribu zalike, buna yakın bir misal olarak enne lafzal celaleti Allah ibaratun an zatin ezeliyyin kadimin ebedi. Allah lafzı ezeli, başlangıçsız, ebedi olan zata delalet ediyor. فَاِذَا قُلْنَا نَعْبُدُ اللّٰهِ, biz Allah'a ibadet ediyoruz dediğimiz vakit فَذَٰلِكَ الذَّاتُ هُوَ الْمَقْصُودُ, Rabbimizin zatı maksadımızdır. Yani biz Allah'a ibadet ediyoruz dediğimiz zaman Rabbimizin zatına, hakikatine ibadet ediyoruz anlamındadır. Ve izâ kutibe hâzâ lafzu, bu yüce olan lafız, Allah lafzı bir duvara veya bir levhaya yazılırsa fekîle mâ hâzâ ve denirse ki bu nedir? Yukalu Allah. Denir ki Allah, yani orada Allah yazıyor. Bima'na enne hâzihil hurufe tedullu ala zâlike zâtil ezeliyyil ebediyyi la bima'na enne hâzihil hurufe hiye zâtu lezî na'buduhu. Ne dedik? Allah lafzını bir duvara veya bir yazı tahtasına yazarlarsa ve bu nedir derlerse denir ki Allah. Tabii ki Allah dendiği zaman yani bu harfler ezeli, ebedi olan zata delalet ediyor demek. Demek değil ki kendisine e, tapmış olduğumuz bu harflerin bizzat kendisidir. Yani biz bizzat bu harflerin kendisine tapmıyoruz. Biz bu harflerin delalet ettiği ezeli olan, ebedi olan, hiçbir şeye benzemeyen, mekanlardan, zamandan münezzeh olan zata ibadet ediyoruz değerli Müslümanlar. Başka bir misal verelim. Yine bir yazı tahtasına su yazarsak ve bize denirse ki bu nedir? Su. Peki bu suyun bizzat kendisi midir? Yoksa o sıvı olan maddeye delalet eden bir yazı mıdır? Bu bizzat suyun kendisi değildir. Sadece burada su yazıyor. O sıvı olan içtiğimiz maddeye delalet ediyor. Üçüncü örnek, tahtaya ateş yazdık. Bu ateş, A, T, E, Ş harfleri bizzat ateşin kendisi midir? Ona dokunursan elini yakar mı? Yoksa o yakıcı olan maddeye delalet eden harfler topluluğu mu? O yakıcı olan maddeye delalet eden harfler topluluğudur. O halde bizler de Kur'an hakkında Allah'ın kelamıdır dediğimiz zaman Allah'ın kelamına delalet eden ibarelerdir kıymetli kardeşler. Umuyorum ki inşallah bu mesele iyice anlaşılmıştır. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Başka bir ilmihal dersinde karşılaşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.